Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elektronik devre elemanlarını tanıyacağız. Dirençten, breadboard'dan, LED'lerden, jumper kablolardan bunlardan kısaca bahsetmiş olacağım. Ayrıca küçük bir Arduino ile LED yakma projesine geçiş yapacağız. Artık projelere giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi breadboard'la anlatımıma başlıyorum. Breadboard öncelikle devre elemanlarının takıldığı yer olarak kısaca anlatabilirim. Breadboard'u boyutlarına göre adlandırabiliyoruz. Bu orta boy breadboard diye geçiyor. Şöyle bir büyük boy breadboard'umuz var. Ayrıca böyle bir orta boy breadboard'umuz daha var. Bunda bunun farkından birazdan bahsediyor olacağım. Şimdi burada küçük boy breadboard'umuzu da göstereyim. Evet, şimdi ben daha iyi anlatmak adına bir tanesinin arkasını çıkardım. Yani genelde böyle bir yapışkanla geliyor. Ben bunu çıkardığınızda böyle bir görüntü var. Yani bence siz çıkarmayın. Böyle kullanımı daha rahat oluyor çünkü. Şimdi anlatıma geçecek olursam şöyle anlatabilirim size. Buradaki pinlerin 5'i bir tanesini ifade ediyor. Yani buraya bir güç verdiğinizde şuradaki 5'inde aynı güç oluyor. Şuradaki 5'li de aynı satırdakinde. Ancak kenardaki yerlere takarsanız, mesela buraya bir güç verirseniz burada bütün şeyde güç oluyor. Artı kutbunun olunduğu sütunda. Eksi için de geçerli. Bunları ayrıca çıkarabiliyorsunuz. Yani devreniz, mesela bir proje gerçekleştireceksiniz. Breadboard büyük geldi. Şuradan buraya alabilirsiniz. Yani çıkıyor bunlar. Şöyle şu şekilde. Bunu böyle bu şekilde çıkarabilirsiniz. Sadece burası lazımsa burayı da kullanabilirsiniz. Ama genel olarak bir bütün halinde kullanılması daha rahat ve kullanışlı oluyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi diğeriyle farkından bahsedeceğim demiştim. Şunu bir takayım. Tamam. Şimdi buna gelecek olursak. Bunda da genel mantık tamamen aynı. Buraya takarsanız herhangi bir güç veya topraklama hattı, o komple bu hat topraklama hattı oluyor. Burası da aynı şekilde. Ama buraya geldiğiniz zaman bu iç kısma, mesela buraya bir şey takarsanız sadece bu satırdaki alana kadar. Yani bu çizgiyi de geçmiyorsunuz. Bu satırdaki alana kadar. Yani buraya takarsam bununla bu satırda işe yapıyorum. Eğer buraya takarsam bu satırdakilerle bağlantı kurmuş oluyorum arkadaşlar. Onu da şuradan arkadan anlayabilirsiniz. Genel olarak bağlantı olduğu yerler demirlerle gösterilmiş şekilde oluyor arkadaşlar. Breadboard genel olarak bu şekilde. Jumper kablo basit, yani elemanları birbirine bağladığımız kablo. Mesela birini buraya takıp diğerini pine takarsak Arduino'muzun, Arduino ile burayı bağlantısını kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Genel olarak jumper kablo bu şekilde.
Bir diğer devre elemanımız LED'ler. LED'lerden kısaca bahsedecek olursam LED'ler bir ucu kısa bir ucu uzun bacak olmak üzere iki bacağı bulunuyor bu LED'lerin. LED'lerin uzun bacağına biz artı bacağı, kısa bacağına eksi bacağı diyoruz. Bunu devreye taktıktan sonra artı bacağından voltaj girişini sağlarken eksi bacağından toprak hattına bağlantı sağlamamız gerekiyor. Devreyi tamamlamak ve LED'i yakmak adına arkadaşlar. Eğer tam tersi bağlantıyı yaparsak LED'imiz yanmayacaktır. Buna dikkat edelim. Ayrıca Arduino üzerinden LED'e bağlantı yapacaksak 5 volt değeri yüksek bir volt değeri. Bunu azaltmak adına direnç kullanmamız gerekiyor. Şimdi size bu dirençlerden biraz bahsedeceğim. LED'ler için ideal direnç 150 ile 330 ohm arasında hangisini takarsanız aslında çok bir fark görmeyeceksiniz. Eğer mesela 330 ohm takarsanız LED'iniz normalden çok az daha böyle az parlak yanar ama yine de yani öyle bir hissedilecek derecede bir fark yok açıkçası. Şimdi elimdeki direncin rengi turuncu turuncu kahverengi arkadaşlar. En sonunda da bir altın rengi var. Bu ne demek? Bu şöyle bir tane direnç tablosu var. Bu direnç tablosunda dirençlerin değerlerini kolay yoldan anlatmak adına böyle bir tablo geliştirmişler. Bu tabloda arkadaşlar altın rengi üstte kalacak şekilde. Altın rengi tolerans rengi çünkü. Aşağıdan baktığımız zaman ilk iki rakam, yani ilk iki renk basamak kavramıyla direncimizin değerini temsil ediyor. Turuncunun renk değeri 3. İki tane 3 yan yana koyuyoruz. 33 yapıyor. Kahverengi içinse bu bir ondalık değer oluyor. Kahvenin değeri 1. Bu bir şey demek 10 üzeri 1. 33 ile de 10 üzeri 1 çarpıyoruz. Bu direncimizin değeri arkadaşlar 330 ohm oluyor. Şimdi elimde benim bir tane daha direnç var. Bunun için de tekrar bu kuralı uygulayalım. Altını yukarıda kalacak şekilde tutuyorum. Bu direncimizin rengi kahverengi, siyah, kırmızıymış arkadaşlar. Kahvenin değeri 1'di hatırlıyorsunuz. Şimdi söyledim. Siyahın rengi 0. Bu şey demek 10 çarpı kırmızının değeri 2, 10 üzeri 2. 10 çarpı 10 üzeri 2 ne yapar arkadaşlar? 1000 yapar. Bu da 1K'lık bir dirençmiş elimizde bulunan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra geldi LED yakma programımızı, projemizi gerçekleştirmeye. Bunun için ben herhangi bir yere yerleştirdim breadboard'un. Breadboard'un amacımız eksi ucu artı ucu hangisi olduğunu bilmemiz lazım. Şöyle taktığım zaman eksi ucu sol tarafta. Eksi ucunun önüne bir direnç yerleştireceğim. Bunun sebebi de az önce anlattığım gibi LED'imiz yanmasın arkadaşlar. LED'imizin yanmasını istemeyiz. Bu sebeple buradan eksiden herhangi birini koyabiliriz. Burada şimdi eksiye eksiye takalım. Karışıklık olmasın. Şöyle de biraz yakınlaştırayım. Tam olarak nasıl taktım? Böyle bu şekilde eksiyi yerleştirdim. Şimdi eksiye. Şimdi eksi Bağlantı yerine o hiza komple eksi biliyorsunuz. Bu eksiği GND ile buluşturuyorum. Arduino'daki GND hattıyla. GND hattı burası. GND hattına bunu yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken herhangi bir dijital pine, Arduino'muzun dijital pinine, herhangi bir dijital pinine LED'imizin artı noktasıyla bağlantısını sağlamak. Bunun için bu hizadan dijital PWM pini fark etmez, herhangi bir pine taktık bu şekilde ve tamamladık arkadaşlar. Devremiz bu şekilde. Şöyle yakın göstereyim size. Evet arkadaşlar, tam olarak bu şekilde olacak devremiz. Şimdi bilgisayara geçelim.
Evet arkadaşlar, geldik projemizin kod kısmına. Bunun için şimdi setup kısmıyla taktığımız 6 numaralı pini önce Arduino'ya pinMode komutuyla tanıtmamız gerekiyor. Bu pinle ne yapacağımızı pinMode komutuyla Arduino'ya belirtiyoruz. Output olacak çünkü bir bilgi almayacak. 6 numara pine güç verecek. Bu yüzden output komutunu kullanıyoruz. Şimdi de ne yapacağını söyleyeceğiz. Programımız şu şekilde çalışsın. LED'imiz 2 saniye boyunca yansın. 2 saniye boyunca da sönsün. Gayet basit bir uygulama yapalım bu şekilde. Bunun için önce digital write komutuyla 6 numaralı pinimize güç vermemiz gerekiyor. Bunu da digital write 6 high yazarak yapıyoruz. High burada 5 volt güç vermesini sağlıyor 6 numaramız pinimize. Şimdi de 2 saniye sönmesi için delay komutuyla delay microseconds ile çalışıyor. Bu yüzden delay 2000 yazıyoruz. Ardından tekrar digital write 6 low diyerek 6 numara pilimize gücü kesiyoruz. Güç bağlantısını. Ondan sonra tekrardan delay komutuyla 2 saniye Arduino'muzu durduruyoruz. Ardından kodumuz yüklemeye hazır. Bunun için önce bir kontrol edelim. Kontrol etmek için kayıt yeri geliyor. Burada fark etmez nasıl kaydedeceğimiz, istediğimiz gibi kaydedelim. Şimdi derlendi. Derlenme tamamlandı. Araçlar kısmından portumuzu kontrol edelim arkadaşlar. Eğer port yüksekse rahatça yükleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, Arduino'dan kodumuzu aktardık. Güç kaynağı olarak ben laptopu kullanıyorum şu anda. Bu şekilde 2 saniye aralıklarla LED'imiz yanıp sönüyor arkadaşlar. LED yakma projemiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.